Cüneyt Çakır, Türkiye-Çekya karşılaşmasının ilk beş dakikasını yönetti. Çakır beşinci dakikada düdüğü kendisi için çaldı. İki takımın futbolcuları düdük çalar çalmaz Çakır'a koşup sarıldı. Gaziantep'teki taraftarlar Cüneyt Çakır için tezahürat yaptı. T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi, Çakır'a plaket vererek onore etti. Hakemliğe bin dokuz yüz doksan dörtte başlayan Cüneyt Çakır, iki bin altıdan bu yana FIFA kokartı taşıyordu. İki kez Dünya Kupası'nda görev yapıp yarı final yönetmişti. Çakır, bir kez Şampiyonlar Ligi finalinde ve üç kez de Avrupa Şampiyonası dahil olmak üzere toplam bin altı yüz yetmiş dokuz maç yönetti. kırk beş yaşındaki Çakır, Çekya maçı ile hakemliğe veda etti.
Özel bir plaket takdim edilecektir. Sayın Cüneyt Çakır'a teşekkür ediyor. Bundan sonraki kariyerinde de üstün başarılar diliyoruz. Ladies and gentlemen, the special plaque will be presented to Cüneyt Çakır due to his valuable contributions to Turkish football and Turkish refereeing by Turkish Football Federation President Mehmet Büyükekşi. We are thankful to Cüneyt Çakır and wish him success in his future career.